Merhabalar efendim. Doğu Balenos Ekolojisi İMPLER Balenos kısmındayım. İmp büyücüsünün nerede olduğunu göstereceğim. İmp büyücüsü Batı Muhafız Kampı'nın sağ aşağı tarafında, Rednos'un hemen olduğu yerde, yani Batı Muhafız Kampı'nın üstünde, Agris Altar'ın bulunduğu yerde, şu kısımlarda mevcut. Şuralarda falan mevcut değil. Karşıda Batı geçidinin hemen şu kısmında ve şuradaki yukarıdaki kısımda bulunuyorlar. Şöyle hemen bir ucundan bakayım. Evet. Hemen burada böyle birkaç tane var. 6, 7, yani işte böyle birer tane falan spawnlanmış. Hemen şu karşı tarafı da göstereyim. Karşı tarafta da birkaç tane mevcut. Biraz az yani. Böyle bu şekilde tam şöyle uç kısımlarda mevcut. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.